Bağırsak sağlığı ilgili olarak sizlere bugün serotonin hakkında bilgi vermek için video çekiyorum. Bağırsak ve beyin arasındaki bilimsel bağlantı ve bunların sağlığımızın üzerindeki etkileri. Ee, bilim dünyası yapmış olduğu araştırmalar neticesinde bağırsakların sadece bir tüp olmasından ziyade bağırsak mikrobiyotasının merkezi sinir sistemimizin üzerindeki etkilerini gün geçtikçe daha fazla keşfetmeye başladı. Bu keşifler neticesinde yaşamış olduğumuz psikolojik ve nörolojik hastalıklar hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağladı. Serotonin genel olarak mutlu, mutluluk hormonu olarak adlandırılan bir nörotransmitterdir ve insan vücudunda üretilen serotoninin yüzde doksanı bağırsak florasında sentezlenmektedir. Bu durum bizlere bağırsak mikrobiyotasının beyin kimyası ve dolayısıyla ruh halimizi belirlemek, anksiyete düzeylerini, daha bilişsel işlevler üzerine derin bir şekilde etkisinin olabileceğini göstermektedir. Araştırmalar neticesinde bağırsak sağlığı iyi olan, bağırsak florası sağlıklı olan bir kişinin inflamatuar süreçlerini azaltarak merkezi sinir sistemi üzerinde koruyucu bir rol oynayabileceğini ve bu yolla stres gibi ya da depresyon gibi psikolojik rahatsızlıkların hafifletebileceğini öne sürmektedir. Ayrıca bağırsak mikrobiyotasının dengesizliklerin, depresif bozuklukların ve anksiyete gibi durumlarla beraber bağlantılı olduğunu dair kanıtlar birçok araştırmada gözlemlenmiştir. Bağırsak sağlığınızı koruyabilmek, yaşamış olduğunuz problemlerden tedavi olmak, bilgi almak için bizlere mesaj atabilir, sayfamızı takip edebilirsiniz.